De Kabe'ni görelim Allah. İzin ver de yolunda ölelim Allah. Kabe'de hacılar hu. Kabe'de hacılar hu. Kabe'de hacılar hu. Kabe'de hacılar hu.
Gülersem çarpılırım.
Arkanı dön Tuğkan abi. Şimdi de önüne dön abim.
Ee, D C'den bir kişi alalım.
Gitti kuşbaşı kaşar.
<laughs> Ya oğlum yürü git lan, manyak mısın sen? Gitti kuşbaşı kaşar diye spawn oldu yanımda ya.
Özür, özür dilerim, özür dilerim Rıza abi, Rıza abi sana bir şey diyeceğim ya. Şu gel ateş başına hele, vallahi üşüdüm.
Evet, söyle.
Bu ahmak satan, ahmak satanı biliyorsun.
Yok vallahi bilmiyorum.
Valla bu yağmur ahmak satandır. Buna altına ahmaklar durur. <laughs>
Vallahi sen komik adamsın ha.
Vallahi eyvallah eyvallah.
yani,
Eyvallah. Ben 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 köyde stand stand by biraz. Stand up. Ya sen sen ahmaksın, ben ahmakım. <laughs> Vallahi ya.
Hülya hele gel gel kız. Vallahi bu manyak Allah.
Dur hayır Rıza abi, Rıza abi şimdi geldi, şimdi geldi aklıma bak.
Kim manyak?
Yenge gelmesin, o da ahmak olmasın.
Gel hele gel Hülya.
Ha, geldim, dinliyorum.
Yenge gel. Valla o da olmasın, biz olalım.
Komik, nesine gülüyorsun ya? Nesine gülüyorsun bunu?
Komik komik Allah'ıma adamı yemin ediyorum sana.
Şöyle vursam ağzına yayı patlar mı? Dur bakayım. Aşkım. Necla!
Efendim?
Ben yaklaşık olarak dokuzda yayına girdik. İki buçuk saattir kendimi anlatıyorum. Sence benim hakkında ya bu a**ımı çocuğu böyle yanlış yapmıştır derken e, sigaramı e, diğer odaya attım, onu almam lazım, parkeler yapmasın. Çok özür diliyorum, parkeleri
Ya ne yapıyorsun? Tam olarak.
Bas bas ilerle ilerle daha.
At ikiye.
At ikiye yardır.
Ee, abi şimdi de biraz gece ya, hani şimdi komşular falan da çok şey olmasın diye hani biraz kıstım ama.
Karşı karşıya kaldılar.
Hani böyle bir kural olduğunu bile bilmiyorlardır belki. Bilseler de yapabilirler.
Başak Karahan,
Neden yapalım abla, neden ya böyle bir kural olduğunu bilip neden çiğneyelim <laughs> ben anlamadım ki. Niye böyle bakılıyor olaylara? Ben onu çözemedim yani.
Enes Batur, Reynmen'in de aralarında bulunduğu on isim hakkında soruşturma başladı.
Sosyal medya fenomenleri başlatılmış olan bu soruşturma sonrasında on milyon T L'ye kadar adli para cezası ve eylemin niteliğine göre hapis cezası ile karşı karşıya kalabilir.
Bu kasadan dokuz tane var. dokuz.
Bakıyorsun öyle yine mağrur, bir kere de gül ya, ellerimi doldur.
Ulan be, kardeş, gül gibi kardeşime ne oldu, yıktılar be.
Artiste bak gelmiş chatten <laughs> şikayet ediyor ya. Bir şey yap oyun ulan oyunda bir şey yapıyorum. Kutu açacağım ömrümde ilk defa. Geliyorlar sana yazıyorlar değil mi?
Evet.
İbrahim abi şu an Tukan haram. <laughs> Tukan abi bir hata yapıyor.
Şey Hayır hayır.
Müdahale et.
Yaramazlık yapıyor diyorlar.
Ha, ya.
Yine Şey söylemişler
Yazan da on üç yaşında ama.
gene,
bak. Güzel bir şey, yaramazlık yani.
Gene kumar oynuyor diyorlar.
Gene kumar oynuyor.
Evet, yine kumar oluyor. beş bin lira kaybetti, iki bin lira kaybetti.
Bana da yazıyorlar.
Abim.
Yani on sekiz yaşındaki çocuğun gidip babama abi oğlun yaramazlık yapıyor diye otuz üç yaşındaki adamı şikayet etmesi çok kral hareket.
Ettiğimi düşünüyorum. Aha yanılıyor muyum? Aha buyurun chat'e sorun. Bakın chat'im burada. Onlar size söylesinler. Kütahya'mızın bir nevi kültür turizmini yapıyorum da denebilir. Terk etmedim. Bu memleketi terk etmedim. Ben de bilirdim İstanbul'a gitmeyi. Sonra İstanbulluymuş gibi davranmayı, yaşamayı. Ama ne yaptık? Burada kaldık. Şuraya bir kablo çek. <laughs>
Süreceğim. Daha sonra bir tane daha sürüp bunu yapacağım. Tamamdır. Bunu sürüyorum. Alırsa alırım. Bir almaz büyük ihtimal.
Geldi. sekiz geldi. Kordi.
Ben de yedi veriyorum.
Fulya.
Fulya abla.
Amanin.
Fulya lömbür lömbürsün ya hadi ya.
Ee, sekiz sekiz açtı galiba. Ne?
Sen bir yayın tekrarından kendin bir dans etsene bir.
Dans et dans et.
<laughs> Tamam neyse.
Jackbox beş lira göndermiş. Reis olmadı. Olmadı eğleniyoruz. Tek de okuman lazım. Al. Tamam dur. Reis olmadı eğleniyoruz. Tek de okuman lazım. Dur kızım bir dakika. Al bu takatukatı. Al bu takatukatı. Al bu takatukaları takatukacıya takatuklattırmaya götür. Eğer takatukacıları takatukat takatulamazsa takatukataları takatukacıya takatukalamazdan getir.
Yok, L koltuğun bile olacak. Bir yengemiz eksik. Doğru söylüyorsun. Gelsene. <laughs> Bir de kafamda da bayağı gerçekmiş gibi takip ettim. Gel gel. Gel. Aa, kurumuş boğazım bekle.
Onun da haberini vereyim. Çok çok teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum. Bu gördüğünüzde iguana Ali.
Güzel. Ver. Ha!
Gel bakayım bebeğim. Gel bakayım bebeğim.
Oo!
Günleri geçecek. Burada hayatımızı burada yaşayacağız ama benim az... Ya bir kesme sözümü yani. Heh.
Adam bir şey konuşuyor değil mi?
Anla...
Bağırıyorsun lan. Yamuk yaptın ki?
Söz bölmeye buldum. <laughs> Nasıl? Şey yap sen devam et.
Tamam. Ee, burada
Çift okçu var. Sakin ol. Oğlum var ya. Oğlum var ya. Ah! Allah yarattı demem.
Ee, bu arada ben senin chatinde altı aylık sub'ım. Daha öncesinde Ali abiden <laughs> Allah razı olsun.
Allah Allah razı
E, daha öncesinde Ali abiden sana bir toplu donate şey yapmıştım. Hatırlıyor musun?
Dolandırmışız.
Hocam ya. Bir de doğru gitsin. Bu hayatta bir sikim de doğru gitsin ya.
Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Minecraft oynayacağız arkadaşlar. Çünkü altyapımız bunu ee, sağlayabiliyor. Hemen videoya geçmeden önce siz de beni sosyal medya hesaplarımdan, Instagram'dan, Twitter'dan ve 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 YouTube'dan takip edebilirsiniz. O zaman yavaştan videomuza geçelim.
Var. Kesin o çaldı.
Hayır Eray benden önce öldü. ben ileride öldüm bak, cesedim ileride.
Artık yok ama.
Vallahi ben almadım.
Ulan kim aldı?
Sen almışsındır
hanımefendinin kıyafetini. Yok.
Ya siz al istediğiniz kıyafet olsun ya al.
Teşekkür ederim.
Ulan bak bak bak.
Ne demek?
Erkeğe bak. Erkeğe.
Ha vallahi sağ olun ya.
Oğlum bana vermediniz lan sabahtan beri.
Hanımefendi buyurun.
Bir şey vermediniz lan.
Buyurun hanımefendi.
Vallahi hanımefendiye helal olsun.
Desek üzerimize bir şey atmazsınız.
Yo yo canım, olur mu öyle şey? Vallahi doğrusunu yaptın tavşan kardeş.
Al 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 al.
Başkası olur.
Tavşan kardeş.
Bunu kim alıyor lan? Oğlum.
Bir şeyler atsana.
Kardeş gel hele, ben sana bir şey diyeyim.
Elini girdi.
Yok sen gel, ben sana bir şey diyeyim.
Ya kadın kardeş cıbıldaksın, bakamıyorum ya.
Kardeş. Aa. Sen şimdi bak böyle yapıyorsun, seni ileride üzer o.
Ellerinde yıldızlar bekliyorlar, bizim için bir şarkı çal. Mutlu yıllar, mutlu yıllar sevgilim, sensiz kutlar. Bu gece tüm aşıklar çok yalnızlar, ellerinde yıldızlar bekliyorlar, bizim için bir şarkı çal.